Babana söyleyip seni zor durumda bırakacaktı. Ya seni işe göndermeyeceklerdi.
Ha beni parayla işte tutabileceğini sandın yani öyle mi? Tabii ya. Zenginsin ya, alışıksın. Ben Mine'yi istiyorum. Kaç paraysa vereyim Pervin Hanım.
Ben seni korumaya çalıştım.
Sen beni koruma. En büyük zararı sen verdin bana. Dünden beri ne haldeyim farkında mısın? Ben sana güvenmiştim ya. Sana inanmıştım. Sen başkasın sanmıştım.
Mine. Gitme. Lütfen.
Dinlensene Haleciğim.
Çok sıkıldım anne yukarıda.
Bir bitki çayı hazırlasınlar sana, iyi gelir.
Teşekkür ederim, istedim zaten anne.
Kim geldi acaba?
Seda Hanım geldi.
Merhaba.
Merhaba kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selen'e haber verin.
Aa yo yo, verme canım. Nasıl olsa gelir. Hem ona da sürpriz olsun değil mi? Merhaba Hale Hanım. Nasılsınız? Görüşemedik ne zamandır.
Siz tanışıyor musunuz?
<laughs> Selen sağ olsun. İkisinin arasında çok gidip geldim.
Dışarıda tanışmıştık anne.
Kahve içmiştik birlikte. Ya keşke o gün hemen gitmeseydiniz. Yani tam sohbetin en derinleştiği yerde kalkıverdiniz. Neyse canım, belli mi olur? Bakarsınız bugün kaldığımız yerden devam ederiz.
Vay. Aşkitoma bak, <laughs> süsleniyor muymuş? Nereye gidiyorsun?
Gezeceğim belki. Allah Allah. Sana ne, dolaşacağım.
Dolaşırsan dolaş be, bana ne? Bana bak. Seda'nın ses soluğu çıkmıyor. Yani hayatını kurtardık ya. Şantajdan vazgeçti herhalde.
Ya belli olmaz ya. Kız dilinin teki. Gene de bence bir ara sen.
Hı.
Sen de gelsene.
<laughs> Sen de bensiz yolda yürümeyi unuttun ha.
Geliyor musun gelmiyor musun kızım?
Tamam dur o zaman makyajımı tazeleyeyim geleyim.
Dur dur.
Tazeleyeyim.
Bize Barbie değil harbi kız lazım. Güzelsin böyle. Gülüm.
İyi.
Heh. Bu da diğer arkadaşım. Ya bu kız çok sevimliydi ama bir anda ortadan kayboldu. Yani yer yarıldı, yerin içine girdi sanki. Arada bul yani. <laughs>
Nasıl kayboldu? Ölmüş mü?
Ay ilahi Semra teyzeciğim. <laughs>
Ama bu fotoğraftaki kız.
Senin ne işin var burada ya?
Çetin. Bu senin eski kız arkadaşın değil mi?
O...
Kaybolmuş. Yazık.
Ne kaybolması canım? Kıbrıs'a gitti o. Değil mi Çetin?
Evet Kıbrıs.
Sende ne arıyor bu fotoğraf?
Ortak arkadaşımızdı.
Ya utanmadan Çetin'le tanıştırmış bir de.
Olacakları nereden bileyim?
Hiçbir şey anlamadım. Zaten başım tuttu. Odamdayım.
Biz sana sonra anlatırız anneanneciğim.
Görüşürüz Semra teyze.
Sen gelsene, hadi biz çıkalım, gel.
Ben sizi daha sonra ararım. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun kızım sen? Ha? Eğer benimle dans etmeye kalkarsan yürümeye hasret bırakırım seni Seda. Duydun mu beni? O iki bacağını tek tek kırarım seni. <laughs> Çok güzel olmuş makyajın ya. Hep böyle yap. Değil mi Çetin?
Evet o, o makyaj, bu makyaj çok of.
Hiç boşuna numara yapmayın. Sen para verdin bu kıza sussun diye. Ne saklıyorsunuz siz?
Ee, yok yenge ne parası ne susması.
Çetin sus. Salak değilim ben. Ama ne işler çevirdiğinizi öğreneceğim.